Azat teşekkür ederim Azat. Beyler Bey teşekkür ederim. Azat teşekkür ederim. Bizi gene evden kovuyorlar, İstanbul'da
Kapıyı kırdık diye.
sokaklarda kaldık.
Niyesi mi var? Ama emlakçı dedi binada kimse yok olsaydı seslenirdik.
Valla bizi kovuyorlar kızlar. Başımıza gelenler, başımıza gelenler.
Anahtarla gidip alsaydınız.
Bak. Bunu girdim. Böyle mi gireceğim?
Sofra.
Evde çay yok, bir şey yok.
Anne.
Hı.
Fakirleştik.
Bak böyle girdim.
Hiç deme lan, biz krallar gibiydik lan Urfa'da. Tamam.
Tamam.
Biz Urfa'da krallar gibiydik lan, geldik buraya.
Fakirleştik.
Geldik buraya fakirleştik. Allah belamı versin ki buraya geldik fakirleştik. Yemin billah olsun.
Üye oluyorum, haberin olsun,
Ya çay yok.
Evet.
kod gelecek.
Telefonuna kod gelsin.
C e, kod gelecek.
Artık evde çay bile yok. Her gün orada evde kaçak çay vardı. Evimizin altında bakkal vardı. Ben gidip kaçak çay alırdım.
Kod hangisi? Şu mu?
He.
Tamam.
Ya sen hiçbir şey mi bilmiyorsun?
Biz Urfa'da ne mutluyduk.
E sen de salçalı yumurta yap bize ama.
Allah'ım şu an yiyecek bir şey yok evde kız, biz orada krallar gibiymişiz. Bu nasıl bir hayat?
Yumurta var mı? Dur bakayım.
Ah.
Bir, iki,
Tavayı ver tava.
E, kod on yedi doksan yedi de
üç yumurta var.
Tava ver dolapta.
girilmiyor. Diyor kodunuzu lütfen şey yapın. Gir bir.
Ben ikinizden de iyi anlıyorum vallahi koddan filan.
Kodu değil mi?
Neresi hangisi?
Giriyorum aynısı ne oluyor?
on yedi yetmiş dokuz.
Oldu.
Ben
O büyük tavayı ver, büyük tavayı ver.
ben ne yapıyorum sence?
Ver, yağı ver. Meryem kızım.
Aha!
De kapat dolabını.
Ya veriyorum.
Çek önümü.